Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere polis merkezini yapacağız. Polis şöyle göstereyim. Yanımda Ali ile ve Mehmet var. Burada gölgeleri gözüküyor ama kendileri gözükmüyor. Şimdi başlayalım. Polis merkezi inşallah güzel olur. Ali sen devam edelim arkadaşlar. Şimdi başlayalım şöyle. Siz isterseniz Ali e, içini doldurun.
Neyle?
E, beyaz kuvar, hatta yok, beyaz betonla.
Altını mı?
Beyaz betonla.
Öyle mi?
Beyaz beton al. Beyaz beton içine
Ne için?
çekiyorum. Devam edelim. Şöyle. Siz içini doldurun. Önü böyle. Ali sen ortaya kapısını yap. Kapıyı hazırla sen.
Demir kapı mı yap?
Yo. Normal kapı yap. Mehmet sen de pencereleri koy. İki, ikili yap Ali.
Bu iyi mi?
Hangi pencereden, bundan mı?
Bu kapı iyi mi? Bu kapı iyi mi?
Kaç tane pencere var?
Pencereler beyaz renk mi?
Yok yok.
Ben koyuyorum aha.
Gel Mehmet sen.
Koydum.
Oğlum ka- siyah renk koydu ha.
E işte.
He. Ali sen ikinci kat yapabilir misin aynısını?
Ne oğlum yap.
İkinci kat yapsan aynısını. Dur Ali. He.
Kapatıyorum burayı.
Burada ben tek katlı yapayım.
Mehmet sen şu köşelere dur.
Ben bak yaptıkça yaptı. Uzatma bir şey yaptıkça.
Şimdi arkadaşlar birinci katı yapalım. Geliyoruz biz. Şöyle göstereyim. Başlayalım. Böyle. Arkadaşlar güzel oluyor iş. Devamı güzel geldi. Güzel oldu. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Burada üç kişiyiz ama benim telefonumda ne olduysa gözükmüyor. Mehmet var, benim kuzenim.
Mehmet sen ikinci katın üstünde yap. Ali sen ne yapıyorsun?
Duvarlar yap.
Şeyde yapsana.
Yılmaz şu altları da koysana.
Mehmet şuraya pencere koy.
Nere? Tamam konuş. Mehmet turizm konuşma lan.
Ali sen şu e, çatısı, çatısı olan yer var ya şura. Gel hele yanıma. Şöyle yap. Gördün değil mi? He orayı yap.
Ben de Yılmaz alt, o tavanlara bir kat mavi koymuşsun az önceki duvar gibi onlar da.
Aynen.
Böyle içini doldur, ikinci katını yapayım değil mi Mehmet?
Aynen.
Ben de polis yazısı yazayım. Şöyle. Güzel oldu. Bu yetmeyecek arkadaşlar herhalde. Ben biraz yana yapayım. Şimdi arkadaşlar ben bu yazıyı bir kırayım. Tekrar yapacağım. Baştan yapayım. Evet. Evet arkadaşlar polu yazdım. Durun bir şey yazayım. İyi yapayım. İyi de böyle. Polisi yazıyoruz. Şimdi S'yi bir yazalım. S'yi güzel yap- yapamadım ama. Hiç güzel olmadı.
Yapma lan.
Evet arkadaşlar. Bunlar da ağaç yapmaya çalışıyor. Güzel ağaç yapmaya çalışacak. Güzel oluyor. S'yi tersten yazdık ama gene de güzel oldu. Şu Ali gel. Evet arkadaşlar ağacımız da oldu. Biz ben şurayı yapayım. Çimeni kırayım. Kuvars koyacağım. Ali isterse Ali yapsın. Ali. Sen kır ben koyayım. Sen mi yapıyorsun onu? Mehmet mi yapıyor?
Beraber yapıyoruz.
Mehmet'le yapıyoruz.
Biz biraz hızlandıralım. Evin içini yaparken. Durduruyorum, ileri alacağım. Dağıttım. Evet arkadaşlar, son blokları koyuyorum. Koydu. Birisi koydu, artık kim koyduysa.
Tamam.
İşte kapıyı kapatın da çıkın. Evet arkadaşlar.
Mehmet bir yukarıya da koy Mehmet.
Şehrimizin polis merkezi bitti. Like atmayı unutmayın güzelse. Diğer bölümü de izleyebilirsiniz. Birinci bölümü bu ev yapımını yaptık. İnşallah güzel olur. Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir boş evi.